Bunlar çok önemli ve bu videoyu herkes beğenirse birazdan harcayacağımız paket için,
Salam dostlar, bugün Rise of Kingdoms oynuyoruz. Desans niye oynamışsınız? Billi oyunlarını biraz sevirəm.
birazdan çıkacak en az üç tane U T için bu video en az beş bin hak ediyor. Gerçekten bakın, herkes like tuşuna basarsa beş bin anında olur.
Tower Defense oyunlarını biraz sevirəm ben. Rise of
O yüzden like'larınız zaten önemli için o yüzden o like tuşuna basarsanız mutlu edersiniz ve bunlar yapıldıysa, like'lar haber yoldan atıldıysa bu videoya hazırsınız demektir.
Clash of Clans mıydı? Belə eləmişəm. Desən niyə çox yer açılır belə. Buna
Yorum olarak da bu arada e, paketten en iyi ne çıkabilir?
kırmızı açaq.
Bu en az üç tane U T T'den şimdiden yorumlara yazın. üç tane U T T tahmininizi yorumlarda bekliyoruz ve o zaman hazırsanız bu efsane videoya başlıyoruz.
Hop, al, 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 al. Sonra okçuları gücləndirəcəm.
Like atan çıkarıyor, günün yarın bugün selamlar geliyor. En az mesela like attım.
Buradan
Paketten
Neçə like lazımdır bunu güclənmək üçün?
Ronaldo çıktı.
Oo.
Sizce kadroyu alayım mı? Çünkü o kadar özelliği yok da yoksa puanı
Kestiricinin olmuş
hayırlı olsun.
artır.
Çıkardı. Ronaldo,
Abuzittin bacak, abuzittin bacak, gıl.
kadroma mı aldım? Kadroma mantıklı. Şu an en iyi Neo merkez orta yani en iyisi olarak
Bugün menüde ne var? Bugün menüde ne var?
Evet.
diğerleri şey o yüzden kadronu almak
üç, iki, bir. Bizim sözler. Deşi gizemli tüccar.
ben paylaşım çıkardı ve gerçekten siz de ben paylaşmadan önce beğenin.
Baxacağım da satın. Hmm. Aa, alaram.
Hayırlı olsun.
Alaram.
Yorumunuzu yazın. Like
Sürətləndirmələri alaram.
güzel bir şey çıkarsa zaten ne yaparsanız
Yorumlara yazsınlar.
Sürətləndirmə.
Evet, ilk olarak efsane haberle başlamak istiyoruz. Ekranda fotoğrafı görüyorsunuz. Dün akşam E A bunu paylaştı ve artık resmi olarak son Totti ile ilgili oyuncuları da şu anda ekranda görüyoruz.
Ha. Hmm.
Bundan sonra artık Totti ile ilgili yeni bir oyuncu görmeyeceğiz.
yok.
Ve gördüğünüz gibi masum oyuncak en üstte de o adam. Evet, on ikinci oyuncumuz Cristiano Ronaldo.
yüz yedi gen.
Hepsi bu şekilde ekranda ve resmi olarak şu anda her şeyi görüyorsunuz. Yandaki puanları da şu an niye koyduk? Çünkü paylaştıkları sıralama sanki sağ taraftakinin aynısı gibi gözüküyor.
Evet.
O yüzden yüzde doksan dokuz ihtimalle sağdaki puanlar soldaki oyuncuların gibi duruyor. Çünkü çok mantıklı.
Evet.
Şimdi
Sadece bu arada Barcelona oyuncuların Ronaldo'nun puanı değil.
evet, Ronaldo apayrı. Ronaldo puanı ya bin ya bin üç yüz ya bin beş yüz, belki de iki bin. Özel bir oyuncu olduğu için onu bilmiyoruz. Onu göreceğiz ama bakın en başta yine bir sağ kanat, yine bir yüz yedi gen, yine müthiş bir oyuncu Yamal.
Göreceğiz hocam. Yamal.
Yani yine sağ kanatlar coşmaya devam ediyor. Ve bin üç yüz puan olması mantıklı mı?
Mantıklı.
Yani mantıklı. Rüdiger'e bakıyoruz, yüz yedi gen. Müthiş bir stoper ve yüz yedi gene sekiz yüz puan olması harbiden süper olacak.
Bunlar bu arada ta şey hani ama yüzde doksan kesin diyebiliriz bunlar.
Ya zaten Rüdiger'in de yani sekiz yüz puan olması yüzde doksan dokuz ihtimal. Çok mantıklı.
Evet.
Hani Yamal daha popüler bir oyuncu olduğu için hani gidip onu bir üç yüz yapabilirler.
Evet. Evet.
Sonra Messi zaten söylemeye gerek yok.
bin üç yüz puan.
Direkt bin üç yüz Puan kendisi. Ondan sonra Haaland'a geliyoruz.
yüz altı gen.
Haaland yüz altı ve o da sekiz yüz puan. Hani düşüncemiz o şekilde. Valverde yine sekiz yüz işte Wirtz. Sonra görüyorsunuz diğer oyuncular. Martinez, Di Marco. Sonra ilerliyoruz Saka, Hernandez, Lewandowski, Osimhen, Gyökeres, Pogba ve Musiala.
Posta dolu yala. Her gün hediye verirler bu. Ne olacak?
Yani gerçekten bu puanlar tam sıralanma gibi.
Abuzettin bacak her şeyi eləmişəm.
Bakalım öyle olacak mı?
Bir şey, bir tek şey söyleyeyim.
Komutanların komutanlarım bunlardı.
Burada on üç tane var. on sekiz tane o puan var burada.
Iam in manibus
Bir tane
Son.
meis est
yüz dört gen. Son değil mi? Yani zaten o da
Evet. Onu saymayayım bile. O biliyorsunuz zaten. Bilet oyuncusu olduğu için o
Bunu yavaş sorgulamayın.
As Thoth has blessed me, so do I bless my kingdom.
Ee, üçüncü tohum aç.
gelir.
Mısır dilini bilmiyorum, sorgulamayın.
Yani aynen. Ve gerçekten o yüzden heyecanla bekliyoruz.
On the battlefield,
İnanılmaz bir puan, harbi tam sıralama doğru gibi gözüküyor.
war, war is just a bigger, better game.
Onu da göreceğiz. Eğer Rüdiger sekiz yüz olursa
On the battlefield, my lance is my life.
A Abuzettin
çok güzel olur. Maldini ile aynı seviyede orada.
The Legion awaits your loyalty, order, sacrifice,
Biri bin beş yüz, biri sekiz yüz.
Rüdiger oyun içi bayağı iyi stoper.
honor.
Çok güzel,
lan.
My men are
çok iyi.
Falan bayağı iyi.
fearless.
O yüzden o Rüdiger şu an hedefimizde yani harbiden tam kadroya gelmeli oyuncu gibi bir
Loyalty, order, sacrifice, honor.
Onur.
şey oldu.
Hostis etiam
Bizim şu anda hedeflerimizde
Hey yo, what the?
recepto.
ben de düşünüyorum ki şu oyuncu işte mesela Haaland da iyi duruyor mesela Haaland severler için.
Posta dolu ya. Tezgah lan, postanı doldururlar qaqalarım.
Ee, ve yani gerçekten çok güzel oyuncular geliyor. Tabii ki Haaland soru işareti. Onu yarın artık oyunda görmüş
Onu yarın göreceğiz.
Sorgulamayın, çok doldu.
olacağız. Heyecanla onu da bekliyoruz ve düşüncenizi, kimleri almak istediğinizi mutlaka yorumlara yazın.
<laughs>
Oyunumuza geldik.
Seçkiler benzerdi buna.
İlk olarak en hesabındayız ve en hesabına geldik. Gördüğünüz gibi paketlerimiz burada. Yeni bir paket yok değil mi?
Yok hocam, bugün çarşamba olduğu için artık yeni paketler falan yarın gelir.
Evet, artık bir şey gelmiyor. Haftanın sonundayız iyice. Ve tabii ki şu paketimize gelelim.
Iam in manibus victoria non ex scutum,
Biliyorsunuz bugün açacağımız paket bu. Ve
Üç tane.
sed
artık son
Bunun tək
ex
saatlerinde açacağız.
fərqi
evenit.
Tam üç tane açacağız.
qaçırlar.
Ve bakalım neler çıkacak göreceğiz.
Dayandılar.
Ama şu var. Hani bize paylaştıklarınızda Van Dijk da vardı, Power da vardı. Öyle söyleyeyim. Herkes çıkabiliyor. O yüzden sürekli garanti yüz falan çıkmıyor.
Yaxınlaşmadan şak şak şakladıq.
Onu da belirtelim yani. Öyle bir paket çıkıyor.
Çık çık çık
Ondan
Yok
cücələrim, çık
biraz umutluyuz.
hocam.
cücələrim. Ya, mən bunu mahnıyı oxuyuram.
Tabii ki üç tane yüz beş de çıkabiliriz günün sonunda. Ama üç tane yüzde de çıkabiliriz.
Tezgah lan bu.
O tabii ki olay o. Hani mantık o. Bakacağız, göreceğiz. Ama ilk olarak bugün ne yapacağız bu hesabımızla?
Hey yo beş yüz saatine.
Güzel. Paketimizi açalım.
Başlayalım bakalım.
beş saatine beş yüz çel.
Hazırsak.
Gelsin.
Çatışma Ahmet çətin
Günün ilk
Şu
kəlləm gedib.
paketi ve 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 ve
an, şu an en hesabındayız.
Ee, ya.
İtalya.
kale. Stoper.
Sanırım şey Bastoni.
Maldini. Yok.
Kestirici.
Bastoni yüz dört müydü? yüz üç.
Güzel.
İyi. Güzel başladık aslında.
Meow.
Tamam.
İlk olarak şu an en hesabındayız.
Meow.
Evet. En hesabı.
Sonra Justin en son topluyor yani.
Meow, meow, meow,
Aynen öyle.
Neyle Oy.
meow, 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 meow.
Şimdi geldik.
Neyle, neyle açıyorsa.
Meow,
Burayı ilk kez açacağız. Bak. Bu uzatmaları ilk kez açacağız.
meow, meow.
Bayağıdan beri biliyorsunuz.
Əsgərlərimiz.
Yani dedik bakalım ne olacak son saatleri.
Allah bir nəfər zəddələdim.
Sizler çoktan biliyoruz çünkü yorumlarda yazıyorsunuz.
Boğulur.
En iyi çıkardınız. Burada Umut'u gördünüz mü? Çünkü genelde baktığımızda Umut'u pek yok gibi. Biraz düşük gibi. Ama göreceğiz.
Bab bara bab
Hazır mıyız?
Açtı.
bab bara bab bilemem.
İlki gelsin o zaman.
İlk defa açıyoruz bunu ha.
İlk kez geliyor.
Bak bir hafta oldu geleli. Evet. İlk defa açıyoruz hocam.
Bak yüzgen direkt alıyorum.
Dybala mı? Alalım Dybala'yı.
Dybala'yı aldım. Evet. Yüzgen Dybala'ya başladık.
beş.
İkincisi geliyor.
Gelsin hocam.
üç, iki ve hadi bir tane oturtun.
Hemen iki dəqiqə beş saniyə çəkir. Bu yüzden de on, on iki.
Hadi. yüz bir. Bak yine geldi.
Bir şey on eləyir.
Yine Pedri. Bu da
Kante de Ama Pedri bu şekilde
Xəbərlərə baxaq. Bu nə xəbərlər var?
Bu ara performans bayağı, bayağı iyi.
burayı çıkarmış olduk. Şimdi geliyoruz buradan.
Alalım hocam oyuncularımızı.
Oyuncularımızı hemen alıyoruz buradan. Buradan tabii yola gidiyoruz.
Bu akşam da büyük maç var hocam.
Evet, bu akşam fena maç.
Geçen haftanın rövanşı.
Harbiden öyle.
Bakalım ne olacak.
Evet.
Hocam ben bu sefer City'nin Real Madrid'i elemesini istiyorum. Hatta comeback atmasını istiyorum.
Göreceğiz be, her şey olabilir.
Hep Real Madrid kazanmasın kardeşim, yeter. Vallahi yeter. Bu sefer de biraz daha City kazansın.
Şimdi geldik paketimize.
Mən elə belə salladım amma görünür.
Paket burada. Bugün hocam hiç hissiyatım yok biliyor musun?
Valla.
Ö, C, Ö, L.
iki yüz parça.
Senin var mı hissiyatın?
Ben de bilmiyorum ki. Yani hepsi
Vallahi hiçbir hissiyatım yok hocam.
Elə çox geri sanmasın ha gəlirsə.
çıksa hepsi çıkabilir diye bir hissim var.
Ama ama bir tane istediğim şey var. Yüz yedi çıkacaksa.
Kontaktla qışa hazır ol. Mövsüm boyunca gəl iyirmi dörd kilovatlıq Hoffman kombini ayda iyirmi doqquz manata əldə et.
Lan. Hay testere, testereci zulüm çaşırıcı.
Özü də ölkə daxili hər tərəfə çatdırılma pulsuzdur. Ətraflı ulduz altmış altmış və ya kontakt nöqtə az.
Ne oldu onun yanına geldi. Testereci. Öldürmesin. <laughs> Neyse.
Ama bir de yüz yedi Pogba hesabına Rodri çıkmasın mesela. Yani örnek. Bakalım göreceğiz. dört bin altmış bak şu an
İşte bu dostum. İşte bu dostum. İşte bu.
Brezilya. Brezilya. Van Dijk, Van Dijk, Van Dijk.
Van, Van İşte bu dostum.
Bu nasıl hesap?
Oğlum harikayız ya. yüz yediye Van Dijk.
İşte bu. Orada açılım yapmıştık. Orada siz söylüyorum ki dinle.
Sen abi güzel şeyler bekliyoruz.
Hocam bu umutluyuz mutlu dedim de aklıma Beşiktaş'ın marşı vardı. Gururluyuz mutlu, siyahın beyazın da diye bir marş var galiba.
Aa.
Evet.
O zaman bu paketimiz tüm gelecek.
Lan.
Frimpong. Frimpong yarın çıkmazsa paketten.
Yarın geliyorsun bak, en az bir tane istiyoruz senden.
Ayıp.
Lütfen.
Mansiyon olup bize çok çıkan oyuncu var mı? Normal paketlerde.
Normal mansiyon olup kim var?
Ada içi.
Messi var bir tane. Dün çıktı.
Ha.
<laughs> Bak. Bak şey oldum. Kimi Mbappe.
Şimdi bak burada stili var mı?
Ama bu sefer bakalım. Şu an bir fikrim yok ya.
Ha.
Söyleyecek çıkmasını istedim hanım söyleyemeyeceğim bu sefer olmaz. Olmayacak çünkü. O yüzden sadece duruyorum ama formasında kırmızı var. Hadi bakalım başlıyorum. Ve geliyor. Ya. <laughs> Oğlum ya. Geliyor, hazır mıyız?
Bir dakika bir dakika hocam. İki tane adam var.
Evet.
Zaten burada yola gitmiyoruz, burada konuşuyoruz oğlum.
Tamam. Biliyorum. Evet.
İki tane adam var. Biri çıktı, diğeri.
Ben öyle söyleyeyim. Bilmiyorum.
O şu an dünyanın aktif en iyi, en formda futbolcusu.
Sen öyle düşünüyorsan öyle. Galiba. Galiba.
Aktif en iyi futbolcu.
Öyle diyor. Evet öyle diyor. Hazır mıyız? Ama ikincisi, birincisi En-Nesyri, ikincisi. Evet.
Aferin.
Hazır mıyız? Bekliyoruz.
Diyoruz, diyoruz ve hadi be. Hadi be. Hadi be.
Martinez.
Ben de düşünüyorum ki Messi nerede ya?
Ben dedim ulan bir daha dedim ki Messi ne alaka dedim. Martinez geldi. Dedim Messi ne alaka?
Harbi düşünüyorum hani Messi bekliyorum. Çünkü bak dün de gittik ya şimdi yüz dörttü ama.
Martinez dedik. Birazdan şimdi Pogba hesabına gör. Şimdi Mbappe. Az önce Fransa çıkarttı değil mi? Fransa e, Dünya Kupası finali kimle oynadı? Başka bir bağ hocam.
Oo, al işte, al işte, al işte.
Hocam biz bağı yanlış kurmuşuz az önce.
Al işte. Evet. Olmadı bu bağ olmadı. yüz beş bağ oldu maalesef. Bakalım şimdi asıl çok daha önemli olan. <laughs> Gidiyoruz.
İznav.
Stoper Medo. Yok Medo. Evet. Gana Goe'ye çıkıyor.
Size Kanage'ye buradan selam olsun.
Selamlar olsun. yüz iki genle başlıyoruz bu hesapta. Hemen uzatmalara geçiyoruz.
Hmm. Ne?
Ey Murat
Nətər ay, bunlar da F bir maşınıya qaqaşı varmış.
Bakalım yüz bir üstü bir oyuncu görebilecek mi bu hesapta? En yüksek yine yüz bir mi çıkacak?
Alındı qaqa.
Evet, şöyle hazırsak.
Hocam.
yirmi ve
Testlərci üzə zülüm çəkilir gücləndirilməkdən.
bak yine aynı. Yine Pedri.
Kişiyə zülüm çəkdirmir.
Ya ben şimdi bak ben anlamıyorum ki bu nasıl bir şans ya. Hiç mi çıkmıyor ya?
Hocam çok azdır çok.
Hiç sıfır mı yani?
Şimdi bakarsan burada U de değil de yani yüz dört de çıksa.
Evet.
Hı?
Bak.
Oo, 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 oo.
Laf, laf edince çalışıyor. Bazen laf etmek lazım. Laf edin bak. Böyle laf edin. Ve yüz üçken satılabilir.
Granit Xhaka.
Xhaka.
Evet, Granit Xhaka.
O sağ tarafta iyi yüz iki bu arada. Ondan futbol iyi onlar bakmıyordum de. Harbiden iyi.
Yani şeyden doksan sekiz üçten çıkabilecek en iyi oyuncu çıkar. Şimdi bak çıkarsa satılamaz ama yetmiyor.
Doğru. Bastık. Ve Kvara yüz iki, yüz iki, yüz iki geliyor.
Kvaratskhelia. Ha tüh be, Kvara niye yüz iki değil be kardeşim?
yüz iki, yüz iki galiba. Evet. Arkada da evet. Bir tane şöyle tek açalım.
Tamam aç.
Bakalım buradan ne geliyor.
Yine o. Rüdiger bak, yarın Rüdiger bekliyorum bu hesapta.
Rüdiger. Nerede Rüdiger? Tah geliyor.
Yarın bekliyorum yüz yedi Rüdiger. beş yüz cevherlik açtık. Anladın mı? Şansı bir orada kötü şans şimdi.
Şimdi iki bin beş yüz P P.
Bak şimdi niye biliyor musun? Az önce Xhaka nerede? O, orada çıkabilecek en iyi oyuncu.
Şimdi vermez.
Daş bir biraz
Şimdi burada en iyisini vermez. Onun için gittik ne yaptık? Oyunun şansı sıfırda. Şimdi buradan yüz yedi yine bir yere.
O zaman göreceğiz ve iki yüz parça yanında en az bir yüz beş U T T.
on iki leveləm iki. Həftədə on iki level oldum.
Bakalım ne çıkacak. Haydi iki bin beş yüz geldi. Like'lar önemli. Like'ları tekrar hatırlatıyoruz. Like'ınızı atmadıysanız bu efsane video like'ınız gelsin ve ilk paketimizi açıyoruz.
Geliyorsun.
Buradan iki yüz parça.
Parça.
Şu an bu hesapta maşallah diyoruz.
Baxaq. Hmm.
Parça olmuş yine hocam. Biz bu hesaptan bin yüz, bin beş yüz puan harcamadık mı zaten ya?
Fenayız. Evet, harbiden fena.
Onluqları hücum edir.
O dört yüz var mı parça parça geri geliyor?
Yeni qıtalar.
Anti etiam
Çok açtık ama.
Bizim bir bütün ordu
O da var. Hocam
Victoria,
göndərir.
Ballon d'Or'da ne kadar kaç
non ex scutum.
Evet.
Pozisyon arkası var ya abi.
Sed ex gladio erit.
Hazır mıyız?
Iam in manibus meis.
üç, iki ve bir.
Vay.
Abi.
Evet. Şimdi biz ne yapalım bu adama?
Gel lan buraya kırmızı şortlu.
Hocam bu adamı ne yapalım biliyor musun?
Ne yapacağız biz bu adama?
Şimdi zaten bizim sol bekimiz Zambrotta olduğu için gidip yüz beş adama derece basmaktansa gideriz bunu parça takasına veririz, daha mantıklı bence.
Yani gerçekten soru işareti diyorum.
Ayıp ayıp. Ayıp ayıp.
Bu nedir diyorum. Hani nokta diyorum, ne bileyim, ünlem diyorum.
Hostis etiam praeceptor est.
Hocam İnsanın aklına gelen başına gelir, gelir diye gelir ne ya?
Öldüler. Olur.
İnsanın aklına gelen başına gelir diye bir söz var ya.
Öldü başı.
Az önce ben sana ne dedim?
Biz elə az hasar yapalım.
Ronaldo'nun açılmış iki yüz hesabından ya yüz dört çıkarmıştık ya yüz beş çıkarmıştık.
Hakladın.
Hatta sonra bütün hesaplardan mı açmıştık Oğuz Marfa açılımında. Hep daha kötüye gitmişti.
Evet.
Saldır.
Aynısı oldu.
Ama en azından bir yüz yedi çıktı ya.
Iam in manibus meis est
O da var bak.
O da var hocam.
Bir yüz yedi çıktı. Şimdi ama Grimaldo'yu belki hani aslında kadroya bile belki diğer tarafların gelini tamamen yükseltirsek bunu da buraya
on birə hücum edək.
Ama hocam bu saatten sonra da yüz beş adam için dokuz tane maçlara harcanmaz ki.
kullanabiliriz. Ama işte o üstünde o da var.
Değmez ki.
Masraf harcamalar. Şu an mesela bunun fiyatı ne?
Bunun fiyatı üç milyar falan. üç milyar.
Oha!
Hocam ama sol bek yok ki.
İşte fiyatı çok değerli o yüzden.
Sol bek yok. Mesela normalde Grimaldo ne kadar?
Yani Grimaldo'yu almak istedik.
Sol bek, sol bek piyas,
Hatta çıkardığımız üç oyuncuya da bakalım ya.
sol bek piyasası ne durumda hocam?
Direkt şöyle yüz beş yapalım.
Evet.
Gelelim buraya Pro'yla çok yapalım.
Yapalım hocam.
Çıkardığımız ve diğer oyuncuların fiyatlarını güncel ne kadar onlara bakalım.
Şimdi ilk olarak şeye bakalım. Hmm, Martinez'e bakalım.
Ee, Palmer'la başlayalım. Başta varmış.
Palmer çıkarmak hocam.
Yok, çıkarma olarak değil yani fiyatları. bir milyar. Oha.
Bunlar bak oturmuş.
Kaleci de tabi. İyice iyi fiyatında şu anda.
En iyi kalecilerden biri mi?
Doğru. Sonrasında Grimaldo. O da iyiymiş.
Yine bir buçuk milyar.
Yani gibi bir buçuk milyon olması iyiymiş.
Adım King Muslera.
Sonra Saliba falan o da yine maşallah iyi fiyatta.
Desek ne sorgulamayın.
Mbappe zaten yüz olsa ne olurdu acaba fiyatı?
Sorgulama.
beş olurdu herhalde.
Ya şu an en pahalı kim? Pazarda.
Yani beş bin kaç? Aha bin fiyatında olurdu.
Daha bile pahalı olurdu.
Evet.
altı, altı olurdu.
Yani yüz altı olmasına rağmen adamın fiyatına bakar mısın?
Muhtemelen e, yarın Ronaldo ve Messi en pahalı ikinci iki oyuncu olur. altı milyar falan olur diye düşünüyoruz ama tabii yine de paketten bol çıkarsa satılabilir olarak olmaz.
Olmalı da zaten yani. E tabi o zaman olmaz. Ve Bellingham'ı da görüyorsunuz iki yedi yüz. Ve geldik. Van Dijk maşallah beş milyara kartmış.
Güçlendirme güçlendirme güçlendirme
Vallahi hocam Van Dijk yüzde beş diye ben şahsen satmayı düşünürdüm. Çünkü çok pahalı.
Yani çok pahalı.
çok işimiz.
Çok pahalı.
Gerçekten çok pahalı.
Onun yerine bir zaten Turan var.
Çok işimiz var.
Bir de Rüdiger alırdım. Rüdiger bu kadar pahalı olmaz mesela.
Vinicius zaten inanılmaz bir seviyede.